Sen de sağ ol. Kendisi hep gezerken bizi eve tıkayan, cemaati korkutup camilerden ayıran, fabrikayı durdurup okulu da kapatan Azrail'im olma virüs, sen de sağ ol. Yaşamadığım baharda açtı tomurcuk, çobanın ekmek arası yaptığı sucuk, sokakta nameyle flüt çalan çocuk, bize mısralar verdin, sen de sağ ol. Sosyal medyada gelince şiirler dile, yorumlar güzel, ellerine sağlık yine. Haydi canlar bir de siz yazın hele, yazmayan dostum sen de sağ ol. Vatan için ayak ve kol veren gazim, kanlarını toprağa akıtmış şehidim, zor gününde hısıma el veren ellerim, dua ve yardım eden sen de sağ ol. Sermini bekleyen askerimsin benim, adın Ömer Faruk, yeğenimsin benim. Cephede çarpışan ciğerimsin benim, yurdumun tüm askeri sen de sağ ol. Evlerde kalırken biz çalışan sağlıkçı, sokaklarda çöpümüzü toplayan işçi, biz uyurken ekmeğimizi yapan fırıncı, hakkın asla ödenmez, sen de sağ ol. Virüs var şimdi, erkekler hepsi evde. Yardım et eşine, mutfağına girsen de, o yapar sen yersen sonra düşer derde. Ey anam, bacım, eşim sen de sağ ol. Mahsulün ekmek için tarlasını süren, hayvanın gütmek için kırlarda gezen, yoğurdum bitmeden sütümü getiren çiftçim, Ömer kardeşim sen de sağ ol.
Gökyüzünü özleyen İsmet Kaptanım, rakibim hava yolları diyen şoförüm, rayları titretemeyen ey makinistim, balıkçı Temel Reis, sen de sağ ol. Telefon ve bilgisayar tutkunu olmuşuz. Tan yeri ağardı, komşuları unutmuşuz. Bu hayattan kopmak için mi doğmuşuz? Dünyadan bir haber genç, sen de sağ ol. Kıvrak, çolak, kara ve kamış kıranlar, gel geç, ateş, rüzgar ve can bolatlar. Doğduğum yer Dervişiye Akarcalılar. Kazım Karabekir, Şekerdere, sen de sağ ol. Jandarmaya ateş eder hain şerefsizler. Polisin virüsü bile yakalar, ikna eder. Öğretmenlik zor işmiş, feleği kahreder. Öğrenciden daha çetin, veli sen de sağ ol. Ahmet hocam diyorsan bir şiir de bize, İşaretin yeter bana, ne gerek var söze. Hak etmiyorsa değeri, verme değer size. Hatırı sayılan dostlarım, sen de sağ ol.